Efendim herkese merhabalar, hayırlı akşamlar diliyorum. Bizim kız bugün nerede? Nerede? Ben de bilmiyorum. Böyle yolum rastgele gitti. Ailemi, anamı, babamı, abimi aldım geldim. Kendi köyümde akrabalarımı ziyaret edeyim dedim. Hani hep diyorsunuz ya, anam baban tamam abim biliyor da bir de etraftaki akrabaların çek. Evet, bugün Ramazan bayramı vesilesiyle belki bu videoyu Ramazan'dan sonra da yükleyebilirim. O yüzden şimdiden hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Teşekkür ederim babacığım, bana oradan kopya verdiğin için. Evet. Mehmet.
Ha.
<laughs> Severim ağzını tatlı yavrum.
Ha. Ne, nasılsın tatlı yavrum?
Biz <laughs> bay, bayramlaştık.
Ha, huu.
Şimdi dedik ki e, an, <laughs> şeker ana şeker ver ha.
Ha. Ha. Şeker var mı?
<laughs> Şeker var mı?
Şeker var mı?
Bende yok.
Yok. Yok, <laughs> şeker yok.
Da, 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 da. Al çocuğu. Al yavrum. Al.
Al yavrum.
Hemen elimi öpeceğim. Öyle bir şey, öyle bir şey yok.
Aa.
Evet. Annem biraz şu sıra keyifsiz. Şu tarafına geçeyim.
Şeker ince iyi olacak.
Şeker yiyince aynen iyi olacak. Hafiften e, aslında şeker hastası olduğu için şeker vermemem lazım. Ben de biraz burada şey yapıyorum. Neyse efendim, anneme de geçmiş olsun diyorum ve burada yine benim <laughs> beni de çekeceksin mi deyip duruyor. <laughs>
Bir de ses alacağım.
Kim bu Elif o?
Elif Elif.
Benim Yüksel abi.
Canlı diyor ki bana ne, nereydi ha?
Tahta kafa tahta.
Bir yere git dedin ya az önce. Nereydi orası?
Uyluşa doğru da git. Dereleri de göster dedim.
Bu. <laughs> Hep diyorsunuz ya bana hani dereleri falan da çek Nurşin bizim kız diye. Bak benim akrabalar da öyle diyor. Dereleri çekeceğim diyor.
Bir de oraya geç.
Tamam, senden bir gün canlı yayın yapalım.
Tamam sen bana çağır, ben hemen hazır olup geliyorum.
<laughs> Ama öyle kuru kuruya canlı yayın olmaz. Yemek yapmam lazım.
Yemek yaparım.
Tam Elif'in işi.
Hazır yapacağım. Ne yapacak?
Sarma.
<laughs> Uş. Hadi bakalım. O tarafa doğru kaçayım ben.
Kaç.
Sana da bir şeker vereyim de.
Bana niye şeker vermiyor?
<laughs>
Ayıp ediyor.
Sorry.
Bir de oraya geç.
Evet efendim, burada Yüksel ve yani abim oluyor kendileri, biliyorsunuz artık.
Orası çok öyle.
Burada da dayım var. Dayımı tanıtayım sizlere. Dursun Cemal oluyor adı. Ve şu an onu gurbetten izleyen herkese kucak dolusu selam gönderiyorum. Dayıcım keyfin nasıl?
İyi.
Mikrofonum olaydı iyiydi. Mikrofonum olaydı iyiydi.
İyi.
İyi misin?
Saçını kesiyor şimdi.
İyi.
İyi tabii.
İyisin.
İyi.
İyi oldu tabii. Koy ayarına gel.
Berberi ayağına getirdim dostum.
Hop hop.
Getirdi.
Ama oradan maaş döküyorsun dayı. <laughs>
Şeye, çarşıya gidemedi uçuk.
Getirdi.
Olsun olsun. Bıyıklarını da aynı şey gibi eski Türk filmlerindeki adamlar gibi kırmamış mı? Az bak bir. <laughs>
Ayhan Işık gibi aynı.
Eee aklıma gelmedi la.
Tek eliyle neyi yapıyor yine?
<laughs> Vallahi maşallah.
Peki. Aha.
Tabii tek eliyle yapıyor.
Nazgül abla ben sen yapmışımdı diyordu.
E, ben beceremiyorum ki, kestiremiyorum.
<laughs> Kestiremiyorum.
Kestiremiyor mu?
Yok.
Kestiremiyor.
Niye?
İyi iyi. Kestiremiyorum.
Kestiremiyorum ben.
Ben kestiremiyorum ya.
Berbere gidemediği için, gerçi daha berberler açıldı ama Şimdi köy yerinde öyle eskisi gibi gidilmiyor tabii.
He.
Hastaymış da ondan sonra tez virüs kaparmış ki da onu götürmüyor.
He, kıyamıyorum demiyorsun da Nazgül abla.
Kıyam, tabii kıyamıyorum, adam adam
Kıyamıyor.
Diyorum ya.
ölüyor tabii.
Şekerpare ha bu.
<laughs>
Bari.
İkimiz, ikimiz yalnız yerde baş başa kalıyor.
Şekerpare.
Hey gidiyor, onsuz
Ee,
Şekerpare.
dünya var mı?
aynen. Evlatlarınıza bir şey söylen. Bak onlar da izleyici.
Ne diyelim evlatlarımıza?
Ne bileyim selam gönderin. Ondan sonra iyi misiniz, hoş musunuz den. Torunlarım nasıl den mesela. Ne bileyim ben.
Hepsi değil çocuklarımın, hep konuştuk.
İyi mi?
Hı hı.
Olsun yine konuş canım. Allah Allah.
Haberleri varmış.
He.
Haberleri varmış. Şu an hiç gerek görmüyorlar beni. <laughs>
Görüyor, seni niye görmeyelim? Niye tatlı bana?
Allah razı olsun. Sağ olun.
Görüyor, görüyor.
Ya yağlara zam gel.
Görüyor, niye görmeyelim?
Tam gel.
Maaşlık geldin, dünyalar bizim oldu, sen manyak.
Sen de böyle gel kız. Elif eteğin çok güzelmiş kız.
Abla. Evet, ikiz olalım seninle.
Aynen gel.
İkiz oldu mu?
<laughs> Çok güzelmiş ama.
İkiz oldu.
Evet, melek dikti.
<laughs> Sponsoru Melek'miş.
Melek gibi.
Evet.
<laughs> Kim oluyor Melek?
Sana bir şey diyeyim, Mümin şimdi bizi seni böyle cemaat televizyona dahi yakın yerde izlediğimize.
Yardımcı.
Valla.
Vallahi be.
Mümin abi teşekkür ediyorum. Bak beni televizyondan izliyormuşsun. Şu an hemen haberini aldım.
Vallahi Cemile ablam ama ben orada dururken canlı yine televizyonda izledim ben.
Ben seni her ikisinden de izleyebiliyorum.
Nereden izliyorsun beni?
Ben televizyondan izledim.
YouTube'dan, Facebook'tan.
Teşekkür ederim.
Yok yok.
YouTube'dan izlediğim için seni tebrik ediyorum.
Ben Cemile'den, Cemile ablamı televizyonda gördüm.
Evet. Etmen lazım.
Ha, ta orada.
Tam şey, e, telefondan televizyona bağlanılıyor ya.
He.
He, aha işte aynen öyle.
Yalnız Nazgül abla arkamı çok kurcalama. Çünkü eteğin arkasını bağladılar. <laughs> Beli düşüyor eteğin.
Makası ne burada, makas vardı bir değil.
Ahmet.
Ama niye bağladılar tam gelmiyor mu?
Ben bana çekmeden gitti yukarı. <laughs> Herkes benim gibi mi?
Sade görünüyor. Sen bu Allah manken olmuşsun, ne yapalım?
Yok kız yok. Huh.
Allah yarabbim.
Ben
Tıra, tıraş etmeye gerek var mı? Sadece saçını mı keseceğim?
saçını.
Sade saçını. Sade saçını.
Şöyle yakınına gir istersen biraz.
Sade saçını, sade.
Yo, şu bitlere bak.
<laughs> Bakayım bit var mı lan?
Var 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 var.
Yok la.
Var diye görmüyor musun?
La iki günü bir, iki günü bir banyo yapıyor. Nerede la?
No.
Var var.
No.
Bit nerede oğlu la?
Bağla böcüğü gibi aynı.
Ne? Vallahi böcek.
Onun yüzünden evlere sıcak su aldık.
Bit var mı la?
İki günü bir banyo yapıyor ya la.
Ne güzel işte banyo yapsın. Daha iyi daha temizlik iyiydi.
He.
Kucuk, ne oldu kucuk?
Kor korona olur diyeyim böyle banyo yaptırıyorum
<laughs> Kuduk değil.
Sana soracağım.
adama ya la.
Kucuk.
Sağ, <laughs>
He.
Ne oldu?
sağ sonra.
<laughs> Sana soracağım.
Bit var başında.
Evet.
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 Yok yok yok.
Hayır, hayır.
<laughs> Hayır hayır.
Aa, yok.
Kabul etmiyorum.
Ben de asla ben de kabul etmiyorum.
Bit varmış başında.
Yok
Ali yarası da
Yok.
yok yok yok.
millete.
Yok.
<laughs>
Yok. La.
Yok değil.
Hiçten yok, hiçten yok. Böyle bu temizliği eskiden beri.
Aynen.
Bilmiyor musun la Yüksel? Toz konduruyor mu dayım la üstüne?
Kafasına bit basmış, soru oldu mu?
Hamdilerin en temiz adamı buydu la. Elimden gittiğine bakma sen.
Gene gitmedi. Gene öyle deme.
Git, gitmedi ama sen onu ona sor.
Emmesine.
Ama ama ama.
Hemen ben yalnız gitmiyorum mu? İki aydan beri çarşıya la.
Sen gitmediğin yerde ben gitmiyor mu?
Aa.
Hep biz evde kalıyorsunuz.
Herkes
İki, ay, iki aydan beri yalnız gidiyor çarşılara haftada bir.
şekerlerini al.
Anama verdin mi?
Şunu. Ana, he, anam vermedi. Al yavrum sana da vereyim.
Ben hiç gözümden iğne bile kaçmaz. <laughs>
<laughs> Bu verdim ben.
Elimde bir tane daha var.
Çocuğuma ver.
Kim verdi acaba?
Yükselin eli her yere yakışıyor bak.
Ee, köyde herkesin saçını kesti işte.
Vallahi mi?
Vallahi hep millet.
Oo. Oo.
Bir gün toplaşmışız, Elif de şey dedi ki orduya gittiler anne dedi. Telefon ettiğim var var bari.
Ya.
He.
Yol kesti.
<laughs>
Vallahi yol kesti.
Nerede görünüyor kesiyor? Gitti geri.
Sen kessen kesersin ama.
He.
Al eliye bir tane fındık suru. İn yola.
Ben dedim emme bu ayak tutmadı.
Ben yolcuyum sana.
Ben yapayım senin başı.
Hani güzel yaptı işte, daha, daha ne kaldı?
He.
İnsanın uykusu gelir be pıt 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 kafamı biri kestiği zaman.
Yo uyur mu la? Uykusu kandı ya, uykusu kandı ya.
Düşünsene şurayı al. Burayı al burayı.
<laughs> Karnını alırken adam uyuyorsa gel.
Şş.
Uykusu kandı ya kadasın.
Uyudu ya.
Tanıdı da.
Hoca.
Der ki Yüksel.
Öyle de bir derin uyuyor ki la dayı. Çağırıyor
Yüksel.
Ha.
Der ki
çağırıyor duymuyor.
O aslan uyumayın.
çocuklar ana der Yüksel gitmiş dedi. Babamın başını yakmış. Nasıl sevinir Allah. Hepsi de sevinir.
Elif çay demiyor mu bize?
Gel ya.
Gel
Elif
Çay koydu.
ya.
hala daha çay demleyecek.
Yalnız
Nele?
Oturuyor ya orada.
Hadi gel çay şey yapalım koyalım gel bu tabaklara.
Oturayım mı? Oturayım.
Bizi de çek bari.
Hadi. <laughs>
çekeyim.
Eksik etme.
Şunları bir görüntüler alsana WhatsApp'tan.
Şunu eksik etme Allah aşkına.
<laughs> Evet, hep onu çekeceğim.
Buranın ışığı yok mu ka?
Oranın ışığı yok.
Oranın ışığı yok.
Niye ışığı yok? O zaman biraz aydınlıkta çek.
Dolabın arkasında kaldı.
Sen biraz geriden gel.
Gayet iyi çıkıyor.
İyi hadi çay koy hadi.
İkiyiz de çok yakışıyorsunuz. Ne kadar güzel bak.
Yukarıda Ömer ya şey çayı yaptı. Ne? Cöbresiz çay. O ne ne çayıydı? O sallama çay mı yaptı? Neydi o?
Gübresi çayları.
Tadından ben anlayamadınız mı?
Cöbresiz çay ne oluyor ne bileyim ben. Neydi o?
Sallama çaydı ha?
Sallama çayda hiç oralet gibiydi.
O, o, o şeysi.
Ama eline sağlık. Baklava, baklava güzeldi. <laughs> Ha bu masa da güzelmiş ka.
Bu yer masasıydı.
Bizim gidenimiz gelenimiz yok diye yapmadık.
Çok güzel ama.
Ama sizin geldiğinizi bilsek dolaptan bir şeyler çıkardık.
Annem altına masa yaptı.
Ne gerek var? Böyle daha iyi.
Yüksel abimin suçu.
Hazırlıksız geleceğim daha iyi. Hem karşındaki kişiyi yormamış oluyorum böylece.
Ama ben size ne getireceğimi biliyorum diyor.
Şey.
Sofraya çatır çatır.
Ne fındık mı?
Son verdi kalan.
Yok.
Ne ya çatı çatı?
Çatır çatır.
Nurşen
Erik mi ka?
Çatır çatır.
abla, Nurşen abla.
Ne?
Özel kaçırıyor.
<laughs>
Çatır çatır, çatır çatır.
Bak da göster göster.
Göster. Ev.
Çatır çatır.
El yapımı de.
El yapımıymış. Ne var kabın içinde?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey. <laughs>
Olmaz mı be? Pasta türsüz olur mu?
İçinde yani
Nasıl?
Ha, otur bakalım.
malzemesi var mı demek istiyor. İçinde peynir şeker yok demek istiyor.
Yumurta var, süt var. Yumurta, süt, un.
Bir de süt.
Aynen. Çok güzel.
Maya, yağ.
Yumuşacık kız.
He.
Yumurta, tuz. Söyledim size, yapabilirsiniz.
El yapımı olan her şeyi çok seviyorum. Eline sağlık Elif.
Afiyet olsun.
Maya da var. Yağ da var.
Belli ama. Güzel güzel.
Tereyağı mı?
Öyle karış.
Yok ya.
Bak ne buldum, ne buldum.
Ana aha onu yapsın yap gari.
Yok.
He?
Şimdi sayın seyirciler, bunun ne olduğunu söylemeyeceğim.
Yaklaşma.
Ben siz de söylemeyin. Bunun adını Ordular çok iyi bilirler. Lütfen videomu izleyenler YouTube'a yorum yaparken bunun adını not düştü, düşsünler. Şu an bahar ayında tiken uçlarından bunları topluyoruz. Haşlıyoruz. Ondan sonra ne yapıyorduk?
Yum, yumurtayla muhlaması.
Ha, yumurtayla mıhlaması oluyor. Ama ismini söyleme. İsmini söyleme sakın.
Kızartma da oluyor, kızartma.
Kızartma da oluyor değil mi?
Artık ben söyleyeceğim.
Tabii ne kadar güzel.
Sakın söyleme. <laughs> Bunun <laughs>
Yani işte. Ne oldu lan? Çok güzel bir şey var.
kopya verme.
Nazar değmedi tükürdü.
Çık şuradan. Şey gibi ya, hani, hani şeytan gelir ya.
Nazar değmesin diye tükürdü.
Zaten
Söyleyeceğim
Allah.
zaten nazardan oldu lan bu.
söyleyeceğim. <laughs>
Şeytan karışıyor.
Tükürdüm ya. İyi iyi.
Sen çayı koy.
Çay kaynıyor.
İsmini videoyu izledikten sonra not düşebilirsiniz. Gayet güzel. Ve Ordu'da yapılan en sevdiğim yemek çeşitlerinden biri.
Gözüm kan.
Yeşillik olsun da ne olursa olsun. Aman bırak. Pasta da bitmedi ha bu arada. Ne bereketliymiş gayrı.
Ben aradığımı bulamıyorum şu an. <laughs>
<laughs>
Bul bul kızım bul. Domates falan doğra.
Do domates doğra bize ha.
Anne sırtımda ne biliyor musun?
Fiyar da koy yanına.
Sen ilgilenirsin.
Fiyar fiyar. <laughs>
Pilav. Pilav, pilav. Biliyorum, biliyorum.
Makasınız çok güzel, orijinalmiş.
Aynen.
Ondan sonra sonra.
Çok kesti.
Aha domates falan doğra, doğra.
Ne güzel işte, bu akşam bir sevap aldı.
Evet.
Doğra doğra.
Oyun bahası.
<laughs> Koyun bakası.
Oy. <laughs>
Hep yapsana onlardan doldu mu sokuyor.
Ay bir şey koymam be.
Az az bir şey az.
Hadi ses kız.
Hayır.
Dur. Sus.
Ben sana bir şey alayım.
Koyacağım.
Azarlıyorlar bir de.
Koyacağım.
Evet.
<laughs> Elif.
Hı.
Ben de yardım ediyormuş gibi görüneyim bari.
Sen hiç bulaşma.
Niye kız? Kız doğru konuşuyor.
Ben o zaman
Ne yapayım bari bir şey söyle.
geleyim bir.
Şu balonu oradan al.
Ha? He?
Bardakları al geri koyuyormuş gibi yap.
Geri mi koyuyormuş gibi yapayım?
Ben onu koyarken
Bak. <laughs> Bak verdiği aklı görüyor musun?
geri koy diye.
Ne yapacaksın? Elif yapıyor zaten.
Bu arada YouTube'da videomu izleyenler lütfen video bittikten sonra kanalıma abone olun efendim.
Bu arada Nazlı kayboldu de.
Ve e, benim kendisi
Al koydum al.
Nurşen, Nazlı ablam bu arada kayboldu.
Nazgül ablam bu arada kaybolmuş. Anons vermemi istiyor.
Reklam arasına girdi.
<laughs> Lafımı böldüğün için teşekkürler. YouTube'da izledikten sonra efendim bu videoyu kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Bol bol yorum yapmaktan çekinmiyoruz. Ve tanıdıklarınıza da abone ol diyerek bizleri tavsiye ederseniz çok mutlu ederiz.
Ben hiç yorum yapmıyorum. Beğenmekten vazgeçmiyorum. Sürekli beğeniyorum.
Şimdi iyi bir şey mi dedi yoksa kötü bir şey mi dedi anlayamadım.
Yorum yapmıyorum ama beğenerek izliyorum dedi.
İzliyorum dedi. Tamam.
Evet, güzel yap.
Elifciğim işte burada amaç ne biliyor musun?
Çok acayip ta- takip ediyor.
Aslında yorum da yapman lazım. Yani hani yorum yaptırdığın zaman bana para kazandırıyorsun.
Yoruma kadar meçhulum kalmıyor ki.
<laughs> Nokta bile koysan faydası var yani, öyle düşün. Bir tane nokta at mesela ya da çiçek koy. Anladın mı? Evet.
Elif'e değme.
<laughs> Elif'e değme.
Bana değme. Bana yaklaşma.
Evet, sofrayı şöyle, sofra düzenini yavaştan, ufaktan.
Hazırlıyorum.
Ve sizler.
Tamam, sen de çatal koyabilirsin.
Ha.
Evet, aynen öyle.
Sizleri de çekmemi istiyorsanız, sizleri de görmemi yakından istiyorsanız davet edin.
Yani.
Ve e, en kısa zamanda en güzel bir şekilde sizlerle buluşalım efendim. Yani bu da yeni anonsum. Davet etmek sizden, icabet etmek bizim kızdan.
Helal olsun.
Helal olsun. Ne? Sürekli buraya gidiyorum geliyorum hani çocuk evcilik oynar gibi. Bir şey söyle yapayım da.
Al bunu koyabilirsin.
<laughs> Tamam. Koydum.
Koyduysan sorun yok.
Evet, şu tarafa geçelim. Ufaktan bitirelim. Evet. Bu akşam dediğimiz gibi Ramazan bayramının ilk günü ve herkes memleketinden uzakta. Birçoğunuz anne baba hasretiyle yanmakta ve birçoğunuzun içi buruk biliyorum. O yüzden herkese sabır diliyorum. Bol bereketli bir bayram olmasını diliyorum. İnşallah bu geçirdiğimiz son buruk bayram olur diyerekten hepinizi öpüyorum ve Allah'a emanet ediyorum. Herkese şöyle bir daha böyle bir tur çek. Elif gel yavrum.
Allah tekrar nasip etsin de. Amin.
Atarım ben sana.
Amin.
<laughs> Bunu bana atabilir misin diyor. Allah'ım ya Rabbim.
Çünkü internetim bazen olmuyor da o yüzden sıkıntı çekiyor.
Tamam öp, ben atacağım sana. <laughs> Bir daha.
Ay,
Allah.
Allah.
Hmm.
Çok sıkma canım da
Herkese hayırlı bayramlar, hayırlı günler. Nazgül abla gel sen bitiriyor.
Güle güle.
Nereye gitti?
Reklamlardan geliyor.
Aha.
Aha, ceviz getirdi. Evet, alkış. Alkış. <laughs> Hadi hayırlı akşamlar.
Güle güle.
Yedi.
Anca varsın.
Güle güle, güle güle. Güle güle.
İyi bayramlar.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Allah tekrar nasip etsin.
Sağ olun.
Yok diyor.
<laughs> Sevsin abi arkadan. Az sev sev.
Saçını da alayım şöyle.
He?
Tamam şimdi bırak.
Yine buraları.